Komite başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Biz kurumlar arası işbirliğine çok ciddi önem verdiğimizi belirtmiştik. Bu paydaşlarımızdan bir tanesi de İstanbul Vergi Dairesi Müdür Müdür Yardımcıları Derneği ile Türkiye Müdür Müdür Yardımcıları Derneği'dir. Bugün aramızda Vergi Dairesi Müdür Müdür Yardımcıları Derneğimizin Genel Başkanı Muharrem Gövce Bey de var. Tuzla Vergi Dairesi Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Yine önemli bir çalışma paydaşlarımızdan Sosyal Sigortalar Teftiş Kurulu, İkinoğlu Teftiş Kurulu Başkan Yardımcımız Koray Filik Bey bugün bizimle beraber. Vergi Baş Müfettişi Ali Kemal Kaygılı Üstadımız da bugün bizimle beraber. Biz zaman zaman e, mesleki diğer çalışmalarımızı da meslektaş, mesleğimizin diğer paydaşlarıyla, meslektaşlarımızın işbirliğini geliştirmek amacıyla onlarla da yaptık. Vergi haftasında, sosyal güvenlik haftasında. Sağ olsun bu paydaşlarımız da bizim bütün etkinliklerimize yer aldılar. Bugün de kendileri aramızda, ben kendilerine de teşekkür ediyorum. Ve konuşmalarını yapmak üzere meclis üyemiz Numan Sağ Bey'i davet ediyorum. Buyurun Numan.
Teşekkür ediyorum e, Sayın Meclis Üyem. İstanbul Ticaret Odası'nın değerli yönetim kurulu üyesi saygıdeğer e, Adil Coşkun Beyefendi, saygıdeğer TÜRMOB'umuzun Genel Sekreteri ve odamızın da onursal kurucu başkanı, değerli İSMOA Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız, saygıdeğer kurulu üyelerimiz, temsilcilerimiz, derneğimizin değerli başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve çok saygıdeğer misafirlerimiz, İstanbul Ticaret Odası'nın on dokuz Nolu Mali Müşavirlik Komitesi adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi dokuz Nisan iki bin on sekiz tarihinde, e, göreve getirdiniz bizleri. Bizi, bizleri göreve getirirken beklentilerinizi ben çok kısaca şöyle özetlemek istiyorum. Kurumların İstanbul Ticaret Odası'ndaki etkinliği, yetkinliği, meslek mensuplarının işleyiş hacimlerinin çoğunun İstanbul Ticaret Odası sicil bölümünde geçtiği, kuruluşundan tasfiyeye kadar işlem ve işlemlerinin yapıldığı yer olarak gördüğümüz ve meslek mensuplarımızın her türlü çıkar ilişkilerinin, ekonomik çıkar ilişkilerinin, müşteriler olan ilişkilerinin çoğunun Ticaret Odası'ndan geçtiğini biliyorduk. Dolayısıyla altı yüz altmış bin üyesi olan İstanbul Ticaret Odası'nın içerisinde bin altı yüze yakın mali müşavir tüzel kişi ve bireysel üyeliğinin olduğunu da düşünürsek, bizim İstanbul Ticaret Odası'nda on dokuz Nolu Mali Müşavirlik Komitesi olarak çok etkin bir görevimizin olduğunu zaten biliyorduk ve bu görevleri de siz bize baştan vermiştiniz. İlk cümlede söylediğim gibi biz Çağdaş Demokrat Liberal Grup olarak girdiğimiz seçimlerde dokuz Nisan'da katılanların oyların yüzde altmış üçünü alarak bizlere göreve getirdiniz. Ve sizinle gurur duyuyoruz bize bu kadar güzel bir onurlu görevi verdiğiniz için. Göreve geldiğimiz günden itibaren önümüzde gördüğümüz sorunlarla ilgilenmeye başladık. İlk sorun önümüzde nefes kredisinde meslek mensuplarımızın KOSGEB kapsamında görülmemesi ve KOBİ kapsamına alınmaması noktasında krediden, e, krediden veri, kredi verilmemesi noktasında bir e, organizasyonla karşılaştık. Ve ilk çalışmamız bu konudaki nefes kredisinin meslek mensuplarına, tüzel kişilere, oda üyelerine verilmesi noktasında TÜRMOB Yönetim Kurulu üyesi Sayın e, Yahya Başkanımızla birlikte bir çalışma yaparak e, meslek mensuplarımızın bu krediden faydalanmasını temin ettik. Dolayısıyla bu bizim ilk başardığımız somut olaylardan birisiydi. Arkasından hemen yedi Mayıs Mersiz uygulamaları seminerlerini başlattık. Başta da söylediğim gibi ticaret sicilinde yaşanan sıkıntılar, sorunlar o dönemlerde çok fazlaydı. Ve gerçekten de Mersis gibi büyük bir sistemin altyapısının hazırlıksız olması meslek mensuplarının iş kaybına, zaman kaybına sebebiyet veriyordu. Dolayısıyla ilk olarak yedi Mayıs'tan itibaren, iki bin on sekiz yedi Mayıs'tan itibaren tüm bölgelerde Mersis uygulaması başlattık ve seminerler verdik. beş Haziran'da arkasından yedi bin yüz üç sayılı kanun yayınlandı ve bununla ilgili çok ciddi paydaşlarımızla Gelir İdaresi'nin özellikle TÜRMOB, İstanbul S M M Odası, İstanbul Y M Odası ile birlikte bir yedi bin yüz kırk üç sayılı kanun konusunda önemli bir seminer düzenledik. Devamında üç bölgede Mersis eğitimlerinin kararından sonra mesleki sorunların istişaresi konusunda yeni bir e, seminer yaptık İstanbul Ticaret Odası salonlarında. Kayıt dışı ekonomiyle ilgili iki kez rapor düzenledik. İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu'na sunduk ve TOBB'a iletildi. Mali, sor-, mali sorumluluk sigortası gider yazılamaması noktasında sorunumuz vardı. Hepiniz biliyorsunuz. Bu konuda TÜRMOB'da çok ciddi bir çalışma yaparak mali sorumluluk sigortasının gider yazılması konusunda etkili bir duruşumuz oldu. Diğer taraftan iş mahkemelerinde ücret uyuşmazlık konularında emsal ücret tespiti görevi İstanbul'da bizim komiteye verildiği için bu anlamda e, güncel e, emsal ücret tespitinde elimizden geldiğince tüm e, muhasebeci arkadaşlarımızın, firmalarda çalışan muhasebe, muhasebe yardımcısı, muhasebe uzmanı arkadaşlarımızın, yani belgesiz olan arkadaşlarımızın, sektörümüzün altyapısını olan muhasebeci arkadaşlarımızın, uzmanlarımızın emsal ücretleri konusunda gereken titizliği göstererek çalışmalar yaptık. Diğer taraftan yine iki bin on sekiz yılının sonuna doğru elektronik defter genel tebliğinde görüş e, talep edildi. Bu konuda e, genel tebliğ ile ilgili ciddi anlamda çalışmalarımız oldu ve görüşlerimizi ilettik.
Diğer taraftan U E T S, Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi ile ilgili sıkıntılar vardı. Bu konuda odamızın gayretleriyle ve TÜRMOB'la da istişare ederek bu konuda çalışmalar yapıldı ve U T S sisteminin çalışması biraz daha altyapısının ertelenmesi için süreler oluşturuldu. Dolayısıyla burada da bir katkımız oldu. En son iki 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 bin on dokuzda K D V iadelerinde yaşanan sorunlar paneli düzenledik. İstanbul Y M M Odası, İstanbul S M M Odamız, TÜRMOB'umuzun katkılarıyla e, Sayın Vehbi Karabıyık Başkanımızın moderatörlüğünde K D V iadelerinde yaşanan sorunları açmaya çalıştık ve burada da hazırlanan sonuç raporunda çok ciddi bir iyileştirmelerin e, geldiğini de tespit ettik. Yine burada iki Mart iki bin on dokuzda vergi haftası etkinliğiyle buluştuk. Bu arada vergi iadesi, e, vergi dairesi çalışanları, GİMDER yetkilileri, e, maliye çalışanlarımız gibi paydaşlarımızla vergi haftasını kutladık yine bu salonlarda. S S K İl Müdürümüz, S S K gruplarımızla İstanbul Rehberlik Teftiş Grup ziyaretlerini sürdürdük sizler adına. Dolayısıyla yıllardır mesleğin kronik sorunlarından olan süre uzatımı konularında süre uzatımının bir defa daha ortadan kaldırılması için çalışma raporları düzenledik. TÜRMOB'umuzun da bu konudaki gayretleriyle yüz on beş nolu B U K sirküleri için gereken e, desteği Türkiye Odalar Borsalar Birliği üzerinden Hazine ve Maliye Bakanlığı'na sunmaya çalıştık, sunduk da. Diğer taraftan İstanbul Ticaret İşleri Müdürlüğü'nde yaşanan tescil süreleriyle ilgili süreçler konusunda kronik sorunlarımız vardı. İşte kuruluşlar beş gün, altı gün, randevular sekiz güne çıktı, süreçler yaşandı. Dolayısıyla burada üç bölgede hem Ticaret Sicil Müdürü memurlarının, yardımcılarının sayısını çoğalttırdık. Aynı zamanda belki sizlerle paylaşmadığımız bir şey vardı. Üç bölgede Ticaret Sicil e, bürolarında, sicil bürolarında hem bilgisayar hem internet altyapısıyla Mersin çalışmalarının, meslek mensuplarının ve yardımcılarının bürolarına dönmeden kısa süreli düzeltme yapmaları noktasında bilgisayar standları oluşturduk. E, bu konuda öyle zannediyorum olumlu tepkilerin de geldiğini söyleyebilirim. Yine sekiz Mayıs'ta Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde yedi yüz elli kişilik bir seminer verdik. Bunu Anadolu yakasındaki arkadaşlarımızın katılım sağlamaları için yapmıştık. Diğer taraftan Dünya Bankası İş Yapma Kolaylığı Endeksine görev alan arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın listesi üstünden iş yapma kolaylığında bürokrasinin azaltılmasıyla alakalı raporlar sunuldu Dünya Bankası'na, Türkiye Odalar Borsalar Birliği üzerinden bu çalışmayı yaptık. İSMO, İTO, İ S M M kurulları ortak çalışma gruplarıyla e, çalışmalar yapıldı. Bunları söyleyebiliriz. Yine komitemizin Mesleki Teknik Anadolu Liselerinde hamilik projesi kapsamında yer aldık.
Ben de dahil diğer komite üyesi arkadaşlarım eski adıyla ticaret liselerinin muhasebe, sigorta, bankacılık bölümlerinde etkin görevler aldılar. Dört okula önemli maddi yardım yaptık. E, rakamı söylemeyeceğim, önemli bir rakam. Ama en azından muhasebe bölümlerinin bilgisayarlarını ve programlarını TESMER'imizin de gayretleriyle, TESMER eğitmenlerimizin de e, sayesinde buradaki okullardaki muhasebe öğretmenlerimize TESMER'in ve LUKA'nın e, programlarını aktardık. Yetiştiklerinde, çocukların büyüdüklerinde veya bu mesleği seçtiklerinde mesleğin algısını oluşturmaya çalıştık TESMER ve LUKA üzerinden. Bu çalışmalara devam ettik, hala da devam ediyoruz. Bu anlamda TESMER eğitmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Diğer taraftan iki bin on dokuzdan itibaren meslek mensuplarımızın, sevgili Hacı'nın da söylediği gibi, kamu kurumları ile olan ilişkilerimizi geliştirmeye çalıştık. Şu ana kadar e, onun üzerinde seminer, panel, webinar düzenledik. Bu saymakla bitmez. Ben çok fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Ee, sevgili Genel Sekreterimiz, TÜRMOB'umuzun sevgili Genel Sekreteri, Kurucu Onursal Başkanımız Yahya Bey de anlatacaktır. Ama en önemli çalışmalardan birisi şu. Covid pandeminin başladığı süreçte, iki bin yirminin Mart-Nisan ayında başladığı süreçte kısıtlamalar konusunda Odalar Borsalar Birliği üzerinde mensup, meslek mensupları sokağa çıkma noktasındaki yasaklamaların birinci dönemi, ikinci dönemde kaldırılması konusunda biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Özellikle meslek şirket, şirketlerimizin mücbir sebep kapsamına alınmaması noktasında raporlar sunduk. Her ne kadar başaramasak da en azından bu algıyı oluşturmuş olduk. Yine komite olarak altı bin yüz iki sayılı kanunun kırkıncı maddesi biliyorsunuz temsili zamla ilgili şirket yetkililerinin bu konudaki Ticaret Sicil Müdür, Müdür Yardımcılarının önündeki imza verme noktasındaki sorunların aşılması için raporlar sunduk. Elimizden geleni yaptık burada da. Ama en önemlisi bizim için burada olmanın, burada bulunmanın bir anlamı ifade ettiğini düşündüğümüz bizim İstanbul S M M Odası, İstanbul Y M M Odası, bu odalar bizim gerçekte orada başarılı çalışmalar yapmamızın temel faktörleridir. Dolayısıyla biz birbirimizden ayrılamayacağımız için bu kurumlar arası diyaloğu süreçleri önce geçtiğimiz ay Ekim ayının ikisinde İstanbul Y M M Odası ile yaptık. Dolayısıyla bu da e, belki bu yılın son çalışması olur. İstanbul S M M Odamızın paydaşları olarak gördüğümüz kurum, kurucu, kurucu yöneticileri şeklinde bir çalışmamız oldu. Umuyorum e, burada birbirimizi anlamaya çalışırız. Birbirimizin gözlerine bakarak sevdiğimizi söyleriz. Sevgili Güven Başkan'ın duygulu bir şiirinden sonra bunları söylemek zor olur ama sonuçta biz hepimiz biriz. E, bu süreci birlikte götüreceğiz. Bir hedefimiz daha var. Bunu hemen söyleyelim e, geçmeden.
E, pandemiden en çok etkilenen iş ve meslek grubu biz meslektaş, biz meslek mensuplarıyız. Bunu kimse e, yadsımıyor. Dolayısıyla serbest meslek faaliyetlerinde katma değer vergisinin tahsil, tahsil hükmüne bağlanması noktasında ve katma değer vergisi oranının indirilmesi noktasında komite olarak yine bir çalışmaya başlattık. Bunu e, odamız aracılığıyla TÜRMOB'umuza da e, ileteceğiz. Dolayısıyla bugün İstanbul'da bu güzel güneşli günde burada olduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz ve saygılar sunuyoruz.